Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle en kolay yoldan ve ücretsiz nasıl logo yapılır onu göreceğiz. Öncelikle logonun ne olduğunu şöyle kısaca bir özetlemek istiyorum. Logo bir işin, faaliyetin, organizasyonun yapısını, anlamını ve karakterini sembolize eden şekillerdir diye özetleyebiliriz arkadaşlar. Logoyu öncelikle birçok uygulamada, işte web sitelerinde ve hani özel yapan kişiler var. Bu kişilerle iletişim kurarak kendi logonuzu yaptırabilirsiniz ama tabii ki de bu belli bir ücret karşılığında oluyor. Peki ücretsiz ve çok kafa karışıklığı olmadan logoyu nerede yapabilirim, ne şekilde, nasıl yapabilirim diye düşünüyorsanız benim size önereceğim bir internet sitesi var. Bu internet sitesini neden öneriyorum onu da söyleyeceğim hemen. Sitemize girelim, canva.com'a. Bu siteyi önermemdeki en büyük neden, bu sitede sadece logo yapılmıyor arkadaşlar. Bu sitede video yapabilirsiniz, Instagram gönderisi yapabilirsiniz, hikayesi yapabilirsiniz, sunum yapabilirsiniz ve çeşitli şablonlarla istediğiniz gönderiyi, şekli, görseli elde edebilirsiniz. Biz bugün videomuz gereği logoyu öğreneceğiz. Logo yazdım yanlışlıkla. Logo yazdığımız zaman arkadaşlar burada karşımıza çeşitli örnekler çıkıyor. Fakat bunların tabii ki de bazıları gördüğünüz gibi ücretli, pro bir şekilde satılıyor. Bunların hepsi çoğu yani belli bir para karşılığı. Buradan ücretsiz seçerek filtreleme yapabilirsiniz. Ve burada bazıları yine ücretli bir şekilde çıkıyor ama sorun yok. Biz buradan tabii ki de şu anda örnek bir şekilde ben yapmaya çalışacağım. Siz buradaki örneklerden kendinize, kurumunuza, şirketinize veya hani bir web siteniz varsa oraya en uygun şekilde logo yapabilirsiniz. Şöyle bir bakmak gerekiyorsa ben daha çok yazı odaklı bir logo yapmak istiyorum. Şunu seçelim isterseniz ama ücretliymiş bu. Buradan bakalım birlikte. Şunu seçebiliriz isterseniz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada çeşitli düğmeler çıkıyor diyebiliriz. Buradan öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim bir internet sitem var arkadaşlar. Bilgiyeriorg. Bu benim kendi şu an tasarlamış olduğum bir logo.
Bu benim tasarlamış olduğum bir logo arkadaşlar. O yüzden burada da Marmara yerine bilgi yerine tercih edeceğim kaydı için. Şuradan bu arada geri veya ileri alabilirsiniz. Bir yanlışlık yaptıysanız. Onu da göstermiş olalım. Bilgi yeri yazalım. Çok güzel. Bilgi yeri yazdıktan sonra arkadaşlar siz tabii kendi şirketinizin ismini yazın. Burada çeşitli fonksiyonlar atayabiliyorsunuz. Ne gibi? Burada işte bileşenler var. Ne bileşenleri? Ben mesela son olarak Instagram, işte Twitter amblemi falan koymuşum arkadaşlar. Logosu koymuşum. Siz tabii şirketinizin özel bir fotoğrafı varsa arkadaşlar, bir görseli varsa yani, onu da buraya ekleyebiliyorsunuz. Nasıl? Onu buradan yedeklemeler kısmından indirebilirsiniz. Medya yükle kısmından buraya aktarabilirsiniz arkadaşlar. Dosyanıza yine bu şekilde koyabilirsiniz. Biz şu anda koymayacağız onu. Yükleme kısmı dediğimiz bu. Fotoğraf kısmı dediğimiz arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz fotoğrafları bu çerçeveye yüklememiz. Ama logoda tabii ki bunu önermiyoruz. Çünkü arka plan çok önerilmiyor logolarda diyebiliriz. Buradan metin kısmından istediğiniz gibi ekstra bir metin koyabilirsiniz. Sadece bilgi yeri değil de atıyorum işte bir alt başlık ekleyip bunu aşağıya koyup mesela bizim bir sloganımız var. Sosyal içerik platformu. Bunu da alıp oynatarak tabii ki de bu şekilde altına koyabilirim. Ama ben tabii ki de bunu tercih etmiyorum. Siz edebilirsiniz arkadaşlar. Etmek isterseniz. Arka plan bu görmüş olduğunuz bir renk var. Bu rengi buradan değiştirebilirsiniz. Siyah yapabilirsiniz. Turuncu, mavi yapabilirsiniz. Ya da buradan arka plana gelip kendinize bir arka plan ekleyebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Tabii burada son kullanılanlar benim kendi kullandıklarım. Buradan da birçok ücretsiz bir şekilde arka plan edebilirsiniz. Bu size kalmış. Dediğim gibi ama çok arka plan çok önerilmiyor. Çok yapan kişi görmedim ben açıkçası. Ama yine örnek olarak bu şekilde kalsın. Yine örnek olarak bu şekilde kalsın arkadaşlar. Siz tabii bunlara farklı örnek olarak bu şekilde kalsın arkadaşlar. Siz tabii bunları farklı olarak ayarlayabilirsiniz. Nasıl ayarlayabilirsiniz? Burada tabii çok basit bir arayüzü var Canva'nın diyebiliriz. Mesela bilgiyeri.org'da sadece mesela şu kısmı istiyoruz biz. Mesela bilgi yeri, bilgi yerinin bilgisi. Buraya gelip renk seçeneğine tıklayıp biz dilersek bu yazıyı işte bu renk yapabiliriz. Yerine işte yine aynı şekilde buraya gelip farklı bir renk yapabiliriz. Bu şekilde de gözükebilir. Aynı şekilde bu gördüğünüz bir dakika. Bu gördüğünüz yeri de farklı renklere boyayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde farklı tıklamalarla logonuzu tasarlayabilirsiniz. Burada tabii ki efekt, animasyon ve çeşitli işlemler yapabilirsiniz. Daha koyu renkte tabii yazabilirsiniz ama şu anda zaten logo yaptığınız için bu gibi şeylere gerek yok. Buradan boyutunu, yazının boyutunu arttırıp azaltabilirsiniz. Gelelim yazı şekline arkadaşlar. Yazı şeklinde de burada gözünüze hangisi hitap ediyorsa, hangisini kişisel olarak seviyorsanız değiştirebilirsiniz. Çok fazla seçeneğiniz var. Ve bunlardan bazıları yine gördüğünüz gibi ücretli ama büyük bir çoğunluk ücretsiz bir şekilde karşınıza çıkıyor. Tabii burada çeşitli yazılarla logonuzu süsleyebilirsiniz. Şöyle değişik bir şekilde yaptık biz, kaldı. En son arkadaşlar buradan indirme kısmına gelerek yeni oluşturduğunuz logoyu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Burada önermiş. Bu öneri arkadaşlar her yerde olmuyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü bu seçeneğe tıkladığınız zaman logonuzun boyutu artıyor. Yani ortalama 6-7 MB oluyor. Çoğu site bunu desteklemiyor. Eğer desteklemezse buradan bu seçeneği küçük dosya boyutu görsel diyerek değiştirebilirsiniz. Logonuzda herhangi bir kalite düşmesi açıkçası olmuyor. Onu da söyleyeyim. Buradan indirebilirsiniz. Ve yeni logonuz hayırlı olsun diyebilirim. Logo yapımı sona erdi arkadaşlar. Dediğim gibi buradan kendinize göre yeni bir logo seçip bu şekilde değiştirebilirsiniz. Veya logo harici daha farklı işte Instagram gönderisi, işte sunum, hikaye, YouTube kanal resmi gibi şeyler yapacaksanız da Canva'yı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi buradan da kendinize göre bir logo seçebilirsiniz. Bunların hepsi ulaşılabilir arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim size. Yani bu biz bunu yapmıştık. Farklı insanlar da tabii ki bunlara ulaşabiliyor ama siz bunları özgün olmak adına tabii ki kendinize göre, sitenize göre veya işte kuruluşunuza göre, şirketinize göre çeşitli renk kombinasyonlarını değiştirerek veya yerlerini değiştirerek veya kendi yapmış olduğunuz bir görsel varsa ekleyerek özgün bir hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi daha burası çokça aşağı iniyor. Binlerce örnek var diyebiliriz birbirinden farklı bir şekilde.
Son olarak arkadaşlar videomuzun artık sonuna geldik. Videomuzun sonunda sizden küçük bir ricam var. Görmüş olduğunuz gibi bir internet sitem var. Burada çeşitli konuları ele aldığımız ve yazı yazdığımız bir site diyebilirim. Biyografi, metafizik, sağlık, seyahat, teknoloji ve web kategorilerinde yazılar yazıyoruz. İlginizi çekebilecek yazılar olduğunu düşünüyorum. Destek olmak adına abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere.